Bugün sizlerle çikolata fabrikasına gidiyoruz. Arabaya atladığımız gibi hemen çikolata fabrikasına gidiyoruz. Arabaya atladık. Çikolata fabrikası yolculuğumuz burada başlayacak. Sakın videodan ayrılmayın ve ilk başta 2000 like atmayı unutmayın. Şurada 2000 like tuşu var. Şuradan da bildirimleri açmayı unutmayın. Zil tuşuna basıp. Hemen gidelim. Şöyle arkadaşlar. Gidelim, orada görüşelim ya, değil mi? Hemen orada görüşelim. Ben size biraz biraz konum atacağım. Hadi bay bay. Arkadaşlar, size biraz da yollardan bahsetmek istedim. Şöyle bahsedeyim arkadaşlar sizlere isterseniz. Bakın yollar var. Yokuştan aşağı iniyoruz. Hemen videoyu durdurup orada görüşelim. Tamam mı? Olur mu arkadaşlar? Olur mu? Ha? Size şuradan konum atacağım. Bay bay. Çikolata fabrikasına geldik.
Daha ileride mi?
Hemen arabayı park ettikten sonra çok güzel bir şey yaşayacağım diye düşünüyorum çikolata fabrikasında. Çünkü hiç gitmedim. Bugün 5 yaşındayken gideceğim arkadaşlar yani.
Bence burası.
Çok heyecanlıyım. Hepinize de konum attım. Atacağım zaten. Yok, atmayacağım. Atmayacağım arkadaşlar size konum. Nasıl atacağım? Çünkü isimlerinizi bilmiyorum. Şuradaki hemen 2000 like'a hemen basın. Şuradaki zil tuşunda da açıp bildirimlere bakın.
Yeri olabilir. Değil mi?
Bildirimlerde hep kanalıma abone olmayı unutmayın.
Milletin dönüşünü engeller miyiz? Ona bir şey diyemiyorum.
Arkadaşlar şurada. Bakın. Bakın arkadaşlar, su şelalesi görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Ay çok heyecanlıyım, iniyoruz arkadaşlar ya.
Evet, dikkatli kuzuş.
Şu güzel manzaraya bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bir manzara. Çok güzel bir manzara arkadaşlar, değil mi?
Hı?
Çok güzel bir manzara.
Evet. Öyle.
Yelek yiyelim.
Mont alacağım diye yelek almışım.
Evet. Neyse hemen çikolata fabrikasına gidelim çok konuşmadan. Burası mı?
Gel gel burası değil.
Hemen gidelim çikolata fabrikasına.
Ne var hayatım?
Çok heyecanlıyım. Şimdi ilk defa çikolata fabrikasına sizlerle gidiyorum. Belki siz gitmemişsinizdir. Ama ben şimdi gideceğim çikolata fabrikasına ve sizlere göstereceğiz. Ben de göreceğim. Yani çok meraklı bir şey olacak. Hadi hemen gidelim. Çok fazla konuşmadan hemen.
Merhaba, hoş bulduk. Müdürün girişi. Burada mıyım? Teşekkürler.
Arkadaşlar bakın. Gidelim, çok heyecanlıyız arkadaşlar. Burası 1957'de yapılmış. Bakın. Şöyle. Ay çok heyecanlıyım. Çikolata yerine gidelim ama.
Şimdi.
Ha, şimdi ısındı.
Hı?
Hadi gezelim.
Tamam, baban gelsin.
Aa, şuradaki çikolata mı?
Evet.
Yiyelim mi?
<laughs>
Neden?
Gidip bakabilirsin.
Bakın arkadaşlar, çikolatalar böyle yapılıyormuş. Böyle bakın, ışıklar ışıklar var. Çikolata fabrikası böyle şeylerle de görünür. Bakın böyle ışıklı ışıklı, bakın şurada. Şurada turuncu ışıklar var, bakın görüyor musunuz? Size sarı gibi geliyor ama bana turuncu geliyor.
Merhaba. Üç kişi. Bir çocuk, bir çocuk.
Benim 2000 liramı verdin mi?
Hı hı.
Aldın mı?
Teşekkürler, aldım.
Hadi yiyelim.
Niye?
Zaten çocuklara gidiyorsun. Yani normalde 600 oluyor.
Hadi hemen yiyelim.
Ben sana istiyorsan ayarlayabilirsin.
Gel. Nereden
Nerede?
O zaman buraya mı? Burası.
Hmm.
Al bir tane.
Nereden aldın?
Çikolata alabilirsin onlardan.
Ben almam, senin annemle beraber aldım. Arkadaşlar bu videomuz da burada sona erdi. Görüşmek üzere.